Günaydın.
Günaydın. Çınar, şirkete mi gidiyorsun?
Evet, birazdan çıkacağım.
Tamam. Ben de öğlen gibi falan yanına uğrayacağım.
Tamam, bekliyorum.
Bu sofra niye hala bekliyor?
Toprak Hanım'la Nedret Hanım henüz kahvaltıya gelmedi Zümrüt Hanım.
Öyle mi? O halde biraz daha bekletelim. Teşrif etmezlerse lütfen toplayalım. Çünkü Necip Bey böyle açık büfe misali masanın bekletilmesinden hoşlanmıyor.
Baş üstüne Zümrüt Hanım.
Ne oldu? Neye bozulmuş yine sevgili kocam?
Oo, odandan çıkabildin nihayet. Demek ki kendini iyi hissediyorsun hayatım.
E sonsuza kadar orada kalacak değildim herhalde.
Yoksa istemem dediğin teklif mi seni harekete geçirdi?
Haberin yokmuş gibi davranıyorsun ama haberleri almışsın bile ha? Evet. Çınar'la konuştum. İşi kabul ettim. Birazdan da son kalan imza işlerini halletmek için şirkete gideceğim.
O kadar acele etmesen iyi olur biliyorsun, bu işler biraz zaman alır. Ayrıca Necip Bey bu teklifi henüz onaylamadı biliyorsun.
Vallahi o Necip Bey'in problemi. Bu ihtimalleri Çınar'ı yönetim kurulu başkanı yapmadan önce düşünecekti. Şu an bütün bu işlerin başında Çınar var ve kararın da arkasında, üzgünüm.
Her neyse. Ee, sen nasılsın? Bayağı toparladın değil mi?
İyiyim, iyiyim, çok iyiyim.
İlaçlarını alıyorsun değil mi? Yeşim, tekrar bir doktor kontrolüne gitmek için randevu aldın mı? Hayatım, bir operasyon geçirdin. Bu çocuk oyuncağı değil biliyorsun.
Merak etme Zümrüt Sultan, iyiyim dedim ya.
Yeşim, bir nefes alır mısın lütfen? <laughs> Sanki kıtlıktan çıkmış gibisin. Geldiğinden bir atıştırıyorsun.
Vallahi yalan da sayılmaz. İki gündür ağzıma bir lokma bile girmiyor.
Tamam da hayatım, formunu da koruman gerekiyor değil mi?
Haklısın. Doydum zaten.
Görüşürüz. Ha, e, bu arada hazır şirkete gitmişken dayınla da bir konuşur musun lütfen? Amerika'ya gideceğim diye tutturmuş. Aslı astarı neymiş bir öğren. Ne zaman gidiyormuş, ne kadar kalacakmış. Olur mu?
Keşke gitse vallahi, en iyisini yapar.
Ne içersin tatlım?
Yeşil çay olur.
Bir yeşil çay, bir de filtre kahve kızım. Ee, nasılsın bakalım?
Beni bırak da sen neler yapıyorsun dayı? Annem bir şeyler duymuş, çıldırmış yine.
Seni de buraya ajanlık yapmaya gönderdi desene.
Ee, klasik Zümrüt Sultan taktikleri işte. Kendisini ilgilendirsin, ilgilendirmesin, etrafında olup biten her şeyden haberdar olmak istiyor. Amerika'ya gidiyormuşsun, doğru mu?
Kuşları Zümrüt Sultan'a doğru söylemiş. Yakında yolcuyum. İlk etapta altı ay kalmayı planlıyorum ama belli olmaz. Bakarsın temelli kalırım.
Vallahi ne güzel. Keşke ben de gelebilsem arkama bile bakmadan.
Gel benimle.
Gelemem ki. Burada işlerim daha bitmedi.
Bana doğruyu söyle.
Çok düşündüm. Bunu yaptırdım ama içimden de bir parça kopmadı değil. Canım çok yandı. Ama oldu işte. Alışmaya çalışıyorum şimdi.
Mutlaka zordur. Ama inan bana senin için en doğrusu oydu.
Bakalım. Göreceğiz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.